Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Merkür'ün dokuzuncu evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. dokuzuncu evde Merkür'ün gücü ve burçlara göre bireysel etkilerini ayrıntılı şekilde paylaşacağım. dokuzuncu ev, doğum haritasında yüksek öğrenim, felsefi düşünce, yabancı kültürler, uzak seyahatler ve maneviyat ile ilişkilidir. Bu evdeki Merkür, kişinin zihinsel genişleme, felsefi arayışlar ve yabancı bilgilerin keşfiyle bağlantılıdır. Bu yerleşim, kişinin düşünsel ufkunu genişletmesine, yeni bakış açıları kazanmasına ve felsefi düşünceler üzerine derinlemesine düşünmesine olanak tanır. Ayrıca, seyahatler, öğrenme ve kültürel etkileşimler hakkında güçlü bir merak ve ilgi yaratabilir. dokuzuncu evde Merkür'ün gücü. dokuzuncu evdeki Merkür, kişiye zihinsel genişleme ve entelektüel merak kazandırır. Bu yerleşim, kişinin bilgiye aç olmasına ve yabancı kültürlerle olan ilişkilerinde derinlemesine analizler yapmasına olanak sağlar. Merkür burada, kişinin felsefi düşünme yeteneğini artırır ve hayatı daha geniş bir perspektiften değerlendirme eğilimini doğurur. Kişi, yabancı dil öğrenmeye, yabancı kültürler hakkında bilgi edinmeye veya felsefi ve manevi konularla ilgilenmeye eğilimli olabilir. Ayrıca, uzak yolculuklar yaparak farklı dünyaları keşfetme arayışı taşır. Birinci. Felsefi ve zihinsel genişleme. Dokuzuncu evdeki Merkür, kişiye felsefi düşünme ve yüksek öğrenim konusunda güçlü bir yetenek kazandırır. Kişi, büyük sorulara yanıt arayarak dünyayı felsefi bir bakış açısıyla inceleyebilir. Bu yerleşim, bireyi daha açık fikirli kılar, başka kültürlerin ve inanç sistemlerinin bilgilerini geliştirmeye itebilir. İkinci. Yabancı kültürler ve seyahatler. Merkür'ün dokuzuncu evdeki gücü, kişiyi yabancı kültürlerle tanışmaya, yabancı dil öğrenmeye ve uzak seyahatler yapmaya iter. Bu kişiler için yolculuklar, sadece fiziksel değil, zihinsel bir keşif sürecidir. Ayrıca, bu yerleşim, kişinin yeni yerler görmek ve farklı yaşam biçimleri hakkında bilgi edinmek konusunda büyük bir merak duymasına neden olabilir. Üçüncü. Yüksek öğrenim ve eğitim. Dokuzuncu evdeki Merkür, bireyi yüksek öğrenim alanında güçlü bir düşünür yapabilir. Kişi, üniversite eğitimi, akademik araştırmalar veya felsefi çalışmalar üzerine yoğunlaşabilir. Bu yerleşim, entelektüel başarı ve derin öğrenme arayışını körükler, kişiyi bilgiyi derinlemesine keşfetmeye teşvik eder. Dördüncü.
Maneviyat ve inanış sistemleri. dokuzuncu evdeki Merkür, kişinin maneviyat ve inanç sistemleri üzerine düşünmesine de olanak tanır. Bu kişi, dinsel ve felsefi soruları keşfetmeye eğilimlidir. Kişi, yaşamın anlamı, varoluşsal sorular ve maneviyat üzerine derinlemesine düşünme ihtiyacı hissedebilir. Burçlara göre dokuzuncu evde Merkür'ün etkileri. birinci. Koç burcunda Merkür. Koç burcunda Merkür, kişiye cesur ve doğrudan düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi ve akademik konularda savaşçı bir tutum sergileyebilir. Düşüncelerini hızla ifade eder ve hemen harekete geçmek isteyebilir. Bu yerleşim, kişinin eğitim hayatında yenilikçi ve liderlik özelliklerine sahip olmasını sağlar. İkinci Boğa burcunda Merkür. Boğa burcundaki Merkür, kişiye sabit fikirli, pratik ve somut bir düşünme tarzı kazandırır. Kişi, felsefi konuları ve uzun vadeli öğrenme süreçlerini daha yavaş ama sağlam bir şekilde keşfetme eğilimindedir. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürlerle olan ilişkilerinde sabırlı ve sağlam bir yaklaşım sergilemesini sağlar. Üçüncü İkizler burcunda Merkür. İkizler burcundaki Merkür, kişiye zihinsel esneklik ve iletişim yetenekleri kazandırır. Kişi, felsefi ve akademik konuları çok yönlü bir şekilde keşfetmeye eğilimlidir. Bu yerleşim, kişinin yabancı dil öğrenmeye, farklı kültürlerle etkileşime geçmeye ve yeni bilgileri hızla öğrenmeye olan ilgisini artırır. Dördüncü Yengeç burcunda Merkür. Yengeç burcundaki Merkür, kişiye duygusal sezgi ve ailevi değerler konusunda derinlemesine düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, maneviyat ve aile geçmişi üzerine düşünerek, kültürel bağlarını daha derinlemesine keşfetmek isteyebilir. Bu yerleşim, kişinin yabancı yerlerde kendi köklerini arama isteği doğurabilir. Beşinci Aslan burcunda Merkür. Aslan burcundaki Merkür, kişiye güçlü bir düşünsel otorite ve yaratıcı düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi ve manevi konuları daha büyük bir vizyon ile ele alabilir. Bu yerleşim, kişinin eğitim hayatında ve yabancı kültürlerle olan etkileşimlerinde liderlik rolü üstlenmesine olanak tanır. Altıncı Başak burcunda Merkür. Başak burcundaki Merkür, kişiye detaycı, mantıklı ve eleştirel düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi ve akademik konularda keskin analizler yapmayı tercih eder. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürler üzerine yaptığı araştırmalarda oldukça derinlemesine bir yaklaşım geliştirmesini sağlar. Yedinci Terazi burcunda Merkür. Terazi burcundaki Merkür, kişiye diplomatik düşünme ve adalet duygusu kazandırır. Kişi, felsefi ve akademik konularda başkalarının bakış açılarını dengelemeye çalışır. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürlerle olan ilişkilerinde daha anlayışlı ve adaletli bir yaklaşım sergilemesini sağlar. Sekizinci Akrep burcunda Merkür.
Akrep burcundaki Merkür, kişiye derinlemesine analiz ve gizli bilgileri keşfetme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi konularda çok derin sorular sorar ve maneviyat konusunda yoğun bir merak taşır. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürlerle ilgili gizli bilgileri ve derinlemesine anlamları keşfetmesine olanak tanır. dokuzuncu Yay burcunda Merkür. Yay burcundaki Merkür, kişiye açık fikirli, felsefi ve geniş bir perspektife sahip düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, yabancı kültürler, felsefe ve dini inançlar hakkında geniş çaplı araştırmalar yapmayı tercih eder. Bu yerleşim, kişinin seyahatler aracılığıyla daha fazla bilgi edinme isteğini artırır. onuncu Oğlak burcunda Merkür. Oğlak burcundaki Merkür, kişiye mantıklı ve pratik düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi konuları ve yüksek öğrenimi daha gerçekçi ve somut bir bakış açısıyla ele alır. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürlerdeki bilgi birikimini organize etme ve sistematik bir şekilde araştırma yapma isteğini artırır. on birinci Kova burcunda Merkür. Kova burcundaki Merkür, kişiye yenilikçi ve özgür düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, felsefi ve kültürel konuları yenilikçi ve farklı bir bakış açısıyla keşfetmeye eğilimlidir. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürlerle ilgili farklı ve sıra dışı düşünceler geliştirmesine olanak tanır. on ikinci Balık burcunda Merkür. Balık burcundaki Merkür, kişiye sezgisel ve empatik düşünme yeteneği kazandırır. Kişi, maneviyat ve felsefi konularda daha ruhsal ve duygusal bir bakış açısına sahip olur. Bu yerleşim, kişinin yabancı kültürler ve maneviyat üzerine derinlemesine sezgisel bir keşif yapmasına olanak tanır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.